Merhabalar, hoş geldiniz. Bu sunumumuzda size romatoid artritle ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Umarım faydalı olur. Romatoid artritin maalesef sebebi kesin olarak belli değil. Özellikle bazı enfeksiyonlara karşı vücudun geliştirdiği bağışıklık sisteminin anormal bir reaksiyonu olarak kabul edilebilir. Burada esas olan şey erken tanıyla beraber hastanın tedavisinin çabuk başlamasıdır. Romatoid artrit bir bağ dokusu hastalığıdır. Ve bu bağ dokusu hastalığını özellikle vücudumuzda her yerde bağ dokusu olduğundan ve çimento olarak kabul edildiğinden dolayı vücudun çok değişik bölgelerinde belirtilere yol açabilir. Romatizma genel olarak bir daha bağ dokusu iltihabı olup bir hastalık grubu olarak adlandırılmaktadır. Temel sebebi otoimmün dediğimiz, yani bağışıklık sisteminin bağ dokusunu yabancı madde olarak algılaması ve ona saldırmasıyla gelişen bir süreçtir. Öncelikle belirtmeliyim ki beş on beş yaş arasında özellikle bademcik iltihabı sonrasında böbreklerde ve kalpte hasara yol açan akut romatizmal ateşten daha farklı bir tablodan bahsediyoruz romatoid artritte ve romatoid artrit adı üzerinde eklemleri daha çok etkilemektedir. Romatoid artritin bir numaralı etkilediği yer eklemlerdir. Ama bunun haricinde deri, göz, akciğer, kalp, kan damarları ve sinirleri de etkilemektedir. Gördüğünüz üzere vücutta bağ dokusunun ne kadar yaygın olduğunun bir göstergesi de romatoid artrit belirtilerinin ne kadar değişik bölgelerde gösterildiğinin bir delili olarak kabul edilebilir. Temel olarak romatoid artrit eklemlerde ağrı, şişlik ve sıcaklıkla karakterizedir. Bu aslında iltihabın belirtilerinden üç tanesidir. Burada esas olan faktör simetrik olarak bulguların gözlenmesidir. Özellikle elde, resimde görüldüğü üzere diz ve dirsekte romatoid artrit belirtileri görülebilir. Romatoid artritte özellikle sabahları eklemlerde bir sertlik söz konusudur. Hafif derecede yüksek bir ateş söz konusu olabilir. Yorgunluk belirtilerin en önemlilerinden bir tanesidir ve bunlar yıllar içerisinde şiddeti artar ve bir süreden sonra çok şiddetli bir ağrılar giderek kuvvetlenir ve tüm tablo hızlanabilir. Romatoid artrit otuz altmış yaş arasında ve kadınlarda üç katı fazla görülmektedir. Eğer akrabalarda varsa daha sık görülür. Sigara da önemli risk faktörlerinden bir tanesidir. Romatoid artrit eklemde kıkırdakları ve kemiği harap eder ve eklemler ağrılı hale gelirler.
Romatoid artritte bazı nodüller, şişlikler görülür. Bunlar cilt altında ve iç organlarda görülür. Burada dirsekte bir romatoid artrit nodülü görmektesiniz. Romatoid artritte tabloya kansızlık, akciğer ve kalp zarı iltihabı, vaskülit dediğimiz özel bir damar iltihabı da klinik tabloya eklenebilmektedir. Çocukları tutan juvenil romatoid artrit dediğimiz tablo gene eklemlerde benzer yakınmaların gözlendiği bir hastalıktır. Romatoid artritin kadınlarda daha sık görüldüğünü söylemiştik. Kadınlarda gebelikte ve doğumdan sonra romatoid artrit belirtileri şiddetlenebilir. Romatoid artritte hekime başvurduğunuz zaman muayene ve bazı kan tetkikleri yapılır. Bu kan tetkikleri özel kan tetkikleridir. Bunların içerisinde romatoid faktör ilk sırada yer almaktadır. Onun haricinde bazı anti-C C P gibi özel laboratuvar tetkikleri de yapılmaktadır. Romatoid artritte muayene ve kan tetkiklerinden sonra eklem filmleri, M R ve ultrasonda teşhis için yardımcı olmaktadır. Romatoid artritte tedavinin erken başlaması oldukça önemlidir. İltihaba karşı kullanılan ilaçlar, steroidler ve kasların güçlendirilmesi temel hedeftir. Eklemlerle şiddetli hasar söz konusuysa o zaman cerrahi olarak artroskopi dediğimiz işlem uygulanabilir. Romatoid artritte alternatif tedavi yöntemlerinden akupunktur da günümüzde kullanılan bir tekniktir. Romatoid artritte egzersiz önemli ama yalnız bu egzersizlerin yumuşak spor dallarında olması gerekmektedir. Hedef kasların çalıştırılmasıdır. Yüzme de bu konuda ideal sporlardan bir tanesidir. Romatoid artrit ve besinler dediğiniz zaman aklımıza faydalı olanlar balık yağı, somon, fındık ve ceviz, zerdeçal ve sarımsak ve elma sirkesi gelmektedir. Buna karşın et, tereyağı ve yağlı gıdalar romatoid artrit belirtilerini kötüleştirmektedir. Sevgili arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.